Bugüne kadar ben haklı, sen suçluydun. Gayrı şimdi sen haklı, ben suçlu oldum. Ölmeye hazırım.
Evladımın geleceği tehlikededir. Rakibi olan iki meliği şimdiden alt etmiş olacağız. Elinden geleni yapasın.
Olanların bütün müsebbibi benim. Bedeli neyse öderim.
Buradan kurtulamaz isek her birimizin sonu gelmiş demektir ha.
Ne yapıp edeceğim, onları kurtaracağım.
Sizi Şelemzar vazifesinden azlettim.
En mühim vazifeyi berbat ettiniz.
Ne yapmışız berbat edecek? Her zorlukta vazifemizi bırakacaksak hepimiz bırakalım o vakit.
Sen benim ile nasıl konuşursun?
Ben gideceğim Şelemzar'a. Sen ferman buyurursun. Biz de vazifeye atılırız. Sultanım sen melikine itimat edersin. Babam sen de oğluna.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.